Arkadaşlar bugün yeni bir video daha karşınızdayım. Bugün sevgili arkadaşlar <laughs> yanımda Yağmur var. Bu sefer bilgisayar başındayız. Şimdi bu farenin nasıl yapıldığını göstereceğim size.
Hayır, hayır.
Biraz hızlı olmaya çalışıyorum çünkü bu videoyu üçüncüye çekiyorum. Şuradan şöyle indiriliyor. Hemen siteye göstereyim. Burada da Ginger var.
Pofuduk.
Hemen Google'a giriyoruz hemen.
Pofuduk, pofuduk, pofuduk.
Evet arkadaşlar, buraya Night Diamond yazıyoruz. Night Diamond. Buradan en üstüne tıklıyoruz. Bu videoyu dördüncüye çekiyorum. 3 de değil hatta. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Bu sefer ne renk indireyim? Mor olsun. Mor da güzel. Yani bu arada bu siteye kayıt olmanız gerekiyor. Şurada bir yerde kayıt ol yazıyor. Buraya geliyorsunuz. Ücretsize tıklayıp şimdi indir diyorsunuz. Hızlıca indiriyor. Artık ezberledim. Aç. Burayı kapatacağız. Şunu da kapat. Buradan klasörü buraya aldık. Şöyle kenara aldık. Tam çekemiyorum çünkü. Yağmur sağ olsun yardım etmiyor. Buradan app install. Şu installer yazanı hep seçiyorsunuz. Orada app değil. Mesela bir tanesinde NG yazıyor. Öyle yani değişiyor. Pardon. Böyle işte. Bunu da göstermiş olayım. Tıkladığınızda olmuyor. Ve sağ tık, yükle. Evet diyorsunuz. Değişiklikler olacak diyor. Zaten değişiklik yapıyoruz farede buraya. Gelip arama kısmına fare yazıyoruz. Fare. Fare ayarlarını değiştir deyip buradan ek fare seçenekleri, işaretçiler, yağmur geldi yine, evet. Buradan en son indirdiğimiz Night Diamond yazıyor sadece. Purple şu. Bunu tıklıyoruz. Uygula diyoruz. Burada evet diyoruz. Mor oldu gördüğünüz üzere. Şimdi bir tane daha bir şey var. Onu da göstereceğim. Kapatalım. Google'a giriyoruz. Buraya fare imleci indiri yazıyoruz. Buradan şuraya geliyoruz. Buradan istediğimiz bir tane seçeceğiz şimdi. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu merak etmiştim. Buraya tıklayın yazıyor indirmek için. Tıklıyoruz. Yine aynı site sanırım. Bakayım. Evet, aynı siteye geliyor. Buradan buraya geliyoruz. İndiriyor. Bunda öyle ücretsiz seçmenize gerek yok. Aç. Yine hep aynı işlemler.
Buradan dosyayı tutup buraya götürüyoruz. Abi bu arada az önce öyle gözüktü. Öyle gözükebiliyor sanırım. Arada onu bilmiyordum. Buradan şimdi buradan istediğimizi seçiyoruz. Burada daha farklı. Ben şunu istiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada direkt istediğinizin üstüne tıklıyorsunuz. Öyle anladım. Bakıyoruz. Bu olacak mı? Bunu az önce denemedim. Bakacağım yine de. Evet, buradan olmuyor. Mesela tıklayalım birkaç tanesinin üstüne. Bu değil. Bu olmayacak. Evet, bu böyle olmuyor. Siz Night Diamond'dan indirirsiniz. O gayet güzel. Ben beğendim yani böyle. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Güzel bir şey bu yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.